Günaydın.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Biz aşağıya kahvaltı iniyoruz. Arkadaşlar günaydın. Bu otelden bugün çıkıyoruz. Nasılsın Emineciğim bugün? Nasıl uyandın? Bugün çok tatlı olmuşsun. Çok beğendim seni.
Teşekkür ederim. Sen de çok.
<laughs> Arkadaşlar şimdi otelden çıkıyoruz. Başka bir otele geçiyoruz. Öyle. Bu arada bugün kombinimi göstereyim hemen size. Şöyle. Şimdi otobüse biniyorum. Görüşürüz başka yerde. Nereye gideceğimizi camiye uğrayacağız galiba. Bir tane cami varmış. Orada açarım size. Bay bay. Şimdi biz Mekik'te yemeğe geldik.
Doğru söylüyor.
<laughs> Bizim neyimize benziyordu Gamze? Pişe. Aynen. Onu deneyeceğiz. İnşallah güzeldir. Gamze ile yorumlarımızı size belirteceğiz.
Evet. Onun üstünden de değerlendireceğiz.
Evet. Bay bay. <laughs>
Bana çiçeği yapıyordu, o çok güzeldi. Bu.
Gamze pişi.
Yüzünden bir şey yiyemiyoruz ya.
Çok beğendim.
Şu kız yüzünden bir şey yiyemiyoruz. Her şeyi çekiyor.
Kaç?
8.
Peki Osman sen?
Pişi 10 ya.
Sen?
Beni çekiyor mu?
Çekeceğim.
Ben pişiyi AA verdim.
Aa.
Ayrana yani yoğurt diye geçiyor ama CC. Alman yoğurdunu FF verdim kaldı.
Sen?
Ben kaşarlı falan olsaydı 10-10 verirdim de 8 verdim. Sade
Güzel değil ya.
Ben pişi sade severim.
İrem.
10. Burada 10. Evet bu çok güzel. 10.
Ben deneyeceğim.
Bunu met ettiler.
Ben çok beğenmedim.
Arkadaşlar şimdi camiye geldik. Ben giremeyeceğim camiye çünkü altım kısa.
Neden acaba?
Etek giydim.
O kadar dedik sana uzun bir şey.
Ama almamışım yanıma. Alsam giyerim herhalde camiye girebilmek için. Ama yok. Var mı?
Yok maalesef. Aç evde hiç uzun bir şey görmedim. Pardon, dün vardı elbise uzun.
<laughs> Cami şöyle bakın. Hadi girin içeri. Arkadaşlar şimdi biz Üsküp'e geldik. Gamze yine bir şeyler yiyor. Çünkü depolama yapıyorlar burada. <laughs>
Çünkü biz eve gidince yemeyeceğiz artık.
Ne yiyeceksiniz eve gidince?
Makarna.
Neli makarna?
Salçalı, kremalı, pestolu. Tabii devam eden günler şeyinde.
<laughs> Osman bunu çok sevdi.
Şeyler şey neydi? Şeyler sokak lezzetleri.
<laughs> Üsküp'teyiz arkadaşlar. Üsküp'ü gezeceğiz.
Aynı şey değil mi?
Efendim? Burası çok güzel değil mi? Beğendin mi? Şimdi daha geldik.
Evet, güzel duruyor.
Gezeceğiz.
Evet.
Fotoğraflarımızı çekineceğiz.
Evet.
Alışveriş yapacağız.
Evet. Az kaldı, az kaldı arkadaşlar.
Ben bu anı bekliyorum. Evet arkadaşlar, bugün son gece mi?
Gidiyoruz. Yarın son. Bugün son gece, yarın gidiyoruz.
Evet. Neyse arkadaşlar, bye. Arkadaşlar biz Üsküp'e geldik bu arada. Çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte dedi. Çiğ köfteci bulduk. Şu an çiğ köftenin tadına bakıyor.
Güzel değil yani.
Çiğ köfteci Engin'deyiz.
<laughs> Wi-Fi şifresi ne? Engin 53 53. Diğer ekibin yorumlarını alıyoruz hemen. Yorumlarını alalım.
Geçerli değil. Geçerli değil.
10 üzerinden Gamze, Kate.
3,5 falan yani en fazla.
Akademisyen Bey.
5,5 mu? İyi verdi ha.
Vicdan yapıyor ya. Vicdandan dolayı öyle. Çiğ köfteciden çıktık, şimdi yorumumu yapıyorum. 10 üzerinden 4,5.
350 dener tuttu işte.
Çünkü çiğ, şeydi, çamur gibiydi.
6 euro falan ediyor. Mu? 5.
Zaten 5
Aynı şey oldu işte.
Konuşmama izin vermiyor ki akademisyen ama.
Akşam bir kahveyle fiteş.
Çiğ köfte.
Beğenmedim.
Hafif serinlik var değil mi?
<laughs> Başka bir şey yap.
Bu arada bu da son kentimde.
Heh.
Umarım burada bulabiliriz.
Bircan ablalar gelmedi.
Bulamazsak bilmiyorum.
Bir daha söylemeyeceğim.
Bakacağız.
Burası boş.
Bakacağız. Ay bu arada acı badem kurabiyesi güzeldi. Şunu yedik ama ben oraları çekemedim size.
Bekleyelim, bekleyin.
Yarın İstanbul'a dönerken bizimkilere de alacağım. Beğendiniz mi?
Hayır, 4 veriyorum.
Ben de 4,5 verdim.
Ben 3. Yani çok 3 bile çok bence ona.
Çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte dedin, al sana çiğ köfte.
Aynen. Burada çiğ köfte mi yenir?
3 bile çok. Değil mi Gamze? 3 çok değil mi?
Burada çiğ köfte bu kadar olur.
Ne bekliyorsun ki?
Yani. Bu şu dinarlarımız gitti.
Ya.
Of ya. Herkes şimdi fotoğraflarını çekindi. Herkes çekindi. Ben de çekindim. Bu ekip hepsi çekindi. Selfie yaptık. Toplu fotoğraf çekindik. Şimdi otele geçiyoruz. Eşyalarımızı bırakacağız.
Kıyafetlerimizi de değiştireceğiz. Akşam hazır olacağız.
Kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Üstümüzü değiştireceğiz. Buraları gezeceğiz. AVM'ye mi gideceğiz? Tam planımız belli değil. Size yine haber veririz.
Random.
Tabii ki. Aynen. Random ilerliyoruz. Yarınki planımız belliydi. Değişme ihtimali yüksek. Uzakmış çünkü birazcık.
Bakalım.
Bakalım. Haberleşiriz yine. Otel, bu otelden umutluyuz. Otel turu, oda turu yapacağız. Oda turu.
5 yıldızlı bu seferki zaten.
Evet, 5 yıldızlı.
Güzel.
Bakalım. Otelden umutlu musunuz?
Kesinlikle.
5 yıldızlıydı ve güzel görünüyordu.
Yine güzel bir otel.
Akşam yine yemekte köfte varmış. Köfte yemeyi düşünmüyorum artık çünkü köfte gibi oldum. Otelde görüşürüz arkadaşlar. Otele geldik şu an. Hemen giriyorum. Ne? Şaka mı? Şaka mı? Wow, çok iyi. Havuz sesi geliyor camdan. Wow, çok iyi. Harika. Bayıldık. Çok iyi. Biz üzerimizi değiştirip dışarıya çıkacağız. Akşam yemeğini otelde yemeyeceğiz. Çünkü artık köfteden çok sıkıldık. Sizi açarım. Bay bay. Arkadaşlar biz hazırlandık.
Ha?
Şimdi çıkıyoruz.
Servisi? Седи ќе ти остам да правиш сервис.
Merve abla böyle kombini.
Ne
Ја нема да те чекам. Не, нема шанса.
Birazcık ses var.
Не може да ги направиме 73.
Benim kombinim de şu şekilde.
Можем.
Не морам сила беше.
Fotoğraflar çekineceğiz. <laughs>
Ау. Ау.
Emine'nin kombini böyle. Aa, çok güzel. Spor kombin.
Ya senin pozun da çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Biz Emine ile çok geride kaldık.
Evet, çok geride kaldık inşallah.
Bakın. Kimse yok. İleride Merve abla ile İrem var.
Evet.
<laughs> Ben de kaybolacağımızı düşünmüyorum.
Kaybolacağımızı düşünmüyorum ama.
Diğer grupta ilerliyor. Ben sanki gördüm şu an onları. Evet gördüm. AVM'ye gidiyoruz. Ben kendime bavul alacağım ama ben bunu nasıl taşıyacağım?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Bence yardım edersiniz bana.
Ya akşam eğlenmeye gideceğiz yani. Nasıl taşımayı düşünüyorsun?
Mecbur taşımam gerekiyor çünkü bavulum yok. <laughs> Arkadaşlar bavulum patladı, kırıldı. Yani küçük bir şey alacağım en azından.
İstersen sen İstanbul'a dönme, burada kal.
Hayır. Tabii ki de. <laughs> Hayır.
Çünkü okulun başlayacak değil mi?
Evet <laughs> okulum başlayacak benim. Pazartesi okulum var.
Çalışkan öğrenci.
Evet ben çalışkan öğrenciyim. <laughs> Arkadaşlar şu AVM'ye geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Arkadaşlar şimdi biz burada mesela Zara'ya girdik. İşte sonra bir mağazaya girdik. Orası teknoloji mağazasıydı. Ama galiba orası Türkiye'de yok. Fiyatlar aynı. Bir değişiklik yok. Yani şöyle 300-400 oynuyor. 300-400 içinde ben bavulumu dolduramam onun için. Haklı mıyım?
Ya ben almam açıkçası.
Ben sadece...
200, hatta 200-300 lira falan oynuyor en fazla.
Yani evet.
200 lira. Ben şu ana kadar 300 liranın üstünde oynayan görmedim.
Şimdi biz Adidas'a falan bakacağız, Nike'a falan bakacağız. Çünkü hani Türkiye'de olmayan ayakkabılar bazen burada olabiliyor. Bir de ben Samba'nın numarasına bakacağım. Çünkü Türkiye'de asla bulamadım. Bu şekilde bulursam belki buradan alırım. Öyle yani. Yine açarım size. Arkadaşlar biz AVM'den çıktık.
Ama hiçbir şey bulamadık. Yok çünkü. Türkiye'den daha pahalı hatta.
Hayır, paramız yok, fakiriz biz.
<laughs> Hayır, bir şey söyleyeyim. Türkiye'den daha pahalıya denk geliyor bazı şeyler.
Bazı şeyler ama ucuzlukta en fazla 100-200 TL ucuz.
Evet. Şimdi çarşının oraya doğru gidiyoruz. Zaten otelimiz de o tarafta. Bira fabrikası mı ne, o tarz bir şey varmış.
O deniz çaya gittikçe serinleşiyor ha.
Oraya gidecekler. Ve bir yemek yiyeceğiz. Bir de yol üzerinde market var, oraya uğrayacağız. Bu kadar. Gamze, beğendin mi AVM'yi?
Beğendim. Güzeldi. Yani keşke yerim olsaydı daha çok şey alsaydım. Ama yok.
Görüşürüz arkadaşlar. Bengülerin pizzası ve salatası geldi, bizim salatamız geldi ama biz dokunmuyoruz. Story çekeceğiz çünkü. Furkan aç olduğu için Bengü zaten salatayı bitirdi ve başlıyor.
Başladı bile ya. Allah seni kahretsin.
Bismillah.
Ben de
Bak ne yapıyor.
ketçap mayonez verselerdi.
Güzel mi Furkan?
Bayağı ince ha.
Hamuru güzel görünüyor.
Neredeki daha güzeldi be?
Çok doğru.
Kotor'daki pizzacı daha iyiydi.
Montenegro.
Bu cacık.
<laughs> Sence?
Yani normal her yerde yiyeceğim.
Bence de öyle.
Kotor'daki çok iyi.
İyi, biz pizza söylemediğimize pişman olmadık o zaman. <laughs> Bunların yemekleri geldi, benim yemeğim hala gelmedi. İrem, yemeği beğendin mi?
Hayır. Yani yemeği de beğenmedik. Gecemiz de zehir oldu. Burada biz neler yaşadık.
Beğendin mi?
Akademisyenimiz.
Yani lazanya, Garfield'ın lazanyası yemediğimiz için bilmiyorum. Beklentimizin altında kaldı. Pizza Kotor'daki kadar iyi değildi. Coca-Cola bildiğimiz Coca-Cola. Mekan güzel.
Salata?
Yemekler kötü. Salata, işte çoban salatanın üstüne peynir rendeli.
Ben yorum yapmak istiyorum.
Bilgesu? <laughs> Arkadaşlar, çaycı bulduk ve çay içmeye geldik. Şöyle şöyle.
Mutluyuz.
Sen kaçıncı çay bardağındasın? <laughs> Bu arada biz sohbet ederken ben daha başlamışım, kızlar yavaşlamıştı. <laughs> Çayı bitirmiş, diyor ki bir tane daha alabilir miyiz?
Oha falan yani.
Beğendiniz mi çayı?
Çok beğendim.
Çay çok güzeldi.
Çok beğendim. Çok güzel.
Tam bizim yaptığımız gibi harika.
Aynen. Normalde ben kaçak çay içerim ama Türk çayını da çok severim.
Turkish çay.
Ama yani çok sevdim yani çayı.
<laughs>
Ben bir haftadan sonra bu çayı gördüm yani artık ölsem de içerim ben.
Allah korusun der misin lütfen?
Güzel olmuş, elinize sağlık.
Yarın uçacağız bak, ne olur.
Ben Mardinliyim abi.
<laughs>
<laughs>
Abi de abo diyor. <laughs> Allah korusun der misin? Yarın uçacağız çünkü. Ölsen de gam yemem falan, biz aynı uçağa bineceğiz.
Allah korusun, hayır hayır öyle bir şey yok.
<laughs>
Ya.
Arkadaşlar günaydın.
Merve ablacığım günaydın.
Günaydın.
Biz şimdi aşağı iniyoruz. Bakın bavullarımız burada. Artık İstanbul yolcusuyuz. Tatilimizin sonuna geldik. Bence güzel bir tatildi. Sence?
Güzeldi.
Tatil arkadaşı nasıldı?
Keyifliydi. <laughs> Güzeldi. Herkes tatildeki yeni arkadaşlarımız da çok iyiydi.
Evet, onlar da çok iyiydi. Şimdi iniyoruz. Biz bekliyoruz. Günaydın. Tatilin son günü.
Bitti, finish.
Nasıldı tatil? Yorumlayın.
2-3 otel harici güzeldi.
Güzel. 10 üzerinden 7,5 verdim.
10 üzerinden?
7,5.
Güzeldi.
Kaç veriyorsun?
Ben de 7.60.
7.60.
Ben beğendim, güzeldi. 8'di. Sadece otobüslerde çok zaman harcadım.
Ben de aynı şekilde otobüste çok vakit geçirdiğimizi düşünüyorum, bu birincisi. İkincisi, turda sadece sevmediğim şey o çiftti. Bunu belirtmek istiyorum.
Ya izlerlerse bizi yanlışlıkla?
Üçüncüsü, sanmıyorum. İzler edebilirler. Hakaret etmedim. Üçüncüsü, 10 üstünden ben de 7 vermek istiyorum. Dördüncü ve son olarak değil, son değil. Yemeklerden asla memnun değilim. Ona rağmen 5 kilo almışım. Nasıl oldu bilmiyorum.
5 kilo mu almışsın?
Evet. Beşincisi, tuvaletleri daha sonra bir kritik yapacağım. Altıncısı da sizle tanıştığım için çok mutluyum. Teşekkürler.
Teşekkürler Gamze K. <laughs> Arkadaşlar burada dükkanlar daha yeni yeni açılıyor. Saat bu arada burada 11.30'a falan geliyor. Daha yeni yeni açılıyor dükkanlar. Bizim saat 5'e kadar vaktimiz var. Bir içecek var, ona bakmam lazım. Hiçbir şey de yok. Öyle yani. Bakın sokakları da şöyle. Normal akşamki gibi. Canlı değil. Burası akşam daha canlı. Onu anladık. Bu kadar. Teşekkürler. Arkadaşlar biz AVM'ye geldik ama AVM'de sadece markete girdim ben. Çaklatlar aldım. Siz ne aldınız Bircan abla?
Çikolata.
Onlar da herkes çaklat aldı arkadaşlar. Havalimanından falan alamayız. Bavulumuza koyacağız çünkü bunlar önemli detaylar. Öyle. Buradan çıkacağız. Yine hediyelik eşyalarımızı alacağız. Sonra otele geçiyoruz. Otelden de havalimanına geçeceğiz ve İstanbul yolcusuyuz. Ne aldın marketten? Çikolata mı aldın? Kime aldın?
Evdekilere hediye. Yurt dışından
Hediye. <laughs>
Hadi.
Sen ne aldın?
Ay ben bir sürü şey aldım. Oda kokuları aldım, kahve aldım. Arkadaşım hediye aldım arkadaşıma.
Her zamanki gibi bir sürü
Çikolata
Likörlü
ıvır zıvır aldım.
aldım.
çikolata aldık, likörlü.
Likörlü çikolata aldık.
Şeyde,
Oda kokusu. Hem de Türkiye'de yok.
Oh. <laughs> Bunlar da altın kızlar arkadaşlar. Turun altın kızları, teyzeler. Bakın büyük bir AVM'ye geldik.
Yanlışlıkla AVM bulduk yine. AVM'den çıktık. AVM'nin yanına döndük. AVM vardı. Burası daha büyükmüş ama. Biz bu AVM'den de çıktık çünkü hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Merhaba abla.
Ya boşu boşuna geziyoruz. Türkiye'de bunların hepsi var.
Ben sadece Samba'nın numarasını bulabildim. 38 numarasını bulabildim. O da ayağıma tam oldu. Galiba buçuk almam gerekiyor. Yani tam oldu. İçim rahat etmedi. Çünkü burada değiştireceğim, yani değiştiremem Türkiye'de de.
Taşıdığını değil mi?
O yüzden o şimdi online'da varmış, hemen onu sipariş vereceğim. Böyle yani kızları bekliyoruz. Şimdi onlar gelecekler, öbür tarafa geçeceğiz. Birazcık aksesuar falan alacağız. İşte hediyelik eşya. Sonra otele artık bavullarımıza bunları koymaya gitmemiz gerekiyor. Sonra zaten bitiyor, gün bitiyor. Uçağa geçiyoruz.
Arkadaşlar bu sefer Nisa gelmedi, ben geldim. Şimdi biz markete girdik. Ben çikolata falan aldım. Bende denar yoktu.
Dur.
Gittim Euro'yu denara çevireceğim. Sırf kasada rezil olmayayım diye 100 Euro'yu çevirdim denara.
Kaç?
<laughs> 100 Euro çevirdim. Ama neyse gittim sonra kasaya. Ne kadar tuttu? 1800 denar mı tuttu? Öyle bir şey tuttu. Sonra gittim kalan denarların hepsini gene Euro'ya çevirdim. Kaybım oldu mu? Oldu tabii.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ama olsun, rezil olmamak için. Kasada rezil olmamak için yaptım bunu.
Aa, saçmalama ya.
<laughs> Benim kartım açık değil.
Kartla ödeseydin ya. Kartları çok iyi duruyor ya.
Yapamıyorum.
Furkanların da açıkmış. Denedik.
Ay, telefonu düştü.
Nereye? Nereye?
Nisa'cığım.
Evet. Ellerim kollarım dolu.
Evet, öyle bir olay yaşadık. Artık gidelim ülkemize. Ben çok sıkıldım buradan ya.
Ben de çok okulumu özledim ben okulumu.
Öf. Neden? Ben Mardin'i özledim.
Yarın okulum açılıyor benim.
Ben Mardin'e gitmek istiyorum. Evet, Nisa okulunu çok özledim. Okulunu ama. Değil mi?
Evet.
Evet. İrem. İrem de Bayrampaşa'yı özledi.
Ne?
Açık konum vereceğim şimdi.
Ev adresini de söyle kanka, gelsinler.
<laughs> Ne olacak kanka? Ben de Mardin'de oturuyorum. Merkezdeyim. Merkezdeyim. Hadi görüşürüz. Bunlar gene bir yere...
Hadi bye.
Merhaba arkadaşlar. Biz Engin Çiğ Köfteci'ye geldik. Son günümüzde ve son saatlerimizde lahmacun yiyerek turumuzu sonlandıracağız inşallah. Allah'ın izniyle. Çok beğendim lahmacunu. Gerçekten çok güzel olmuş. Kendime bakıyorum şu anda.
Yani Türkiye şartlarıyla değil, buranın şartlarıyla güzel olmuş bence.
Tabii canım, aynen. Buranın şartlarıyla 10 numara 5 yıldız yani. Bence Nisa Hanım da beğendi, İrem Hanım da beğendi. Onlar hala yiyor, onları göstermek istemiyorum. Böyle bayağı kibar yiyorlar. Nisa'yı görseniz herhalde. Maşallah. Hepsini de silmiş süpürmüş. Bu kadar. Hadi bay bay.
Arkadaşlar çekimlerimizi yaptık, biletlerimizi aldık.
Gidiyoruz artık.
İstanbul'a gidiyoruz artık.
İstanbul bizi bekler. Gidelim.
Evet.
Ben biraz daha kalabilirdim ama gidelim yani.
Yok, ben kalamam arkadaşlar. Gidiyorum. Tatil yetti bana. Doydum tatile. Şimdi bir pasaport kontrolünden geçeceğiz. Sonrasında hazırız. Birazcık buraları gezeceğiz. Uçağımız 45 dakika rötar gözüküyordu. Normalde mesaj geldi. Ama sistemde normal gözüküyor. Yani rötar yememiş gözüküyor. Bakalım bir nasıl olacak.
Çekme beni bu kadar boyunca çekti.
Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bittik. Finito.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
İrem.
Bay bay.
Bittik artık. Finito.
Arkadaşlar hepinize selam. Bir açıklama, hani bu tatil vlogu ile alakalı bir açıklama getirmek için şu an bu kamerayı açtım ve aslında proje çiziyordum. Ama videoyu bitirip size koymam gerekiyordu. Şimdi biz tatilimizi, bu arada reklam falan hiçbir şey yok. Biz kendi paramızla gittik yani. Jolly Tur'dan aldık. Ağustos ayında yer ettik ve son 2 kişilik bir rezervasyon heyecan kalmıştı. Biz o kişiyi arkadaşımla beraber aldık. Yaklaşık 759 euroya denk, aynen o civarda bir şey olması gerekiyor. Aldık. Sonra bizi havalimanında buluştuk biz. Havalimanının rehberimiz, yani şöyle rehber, orada birazcık sıkıntı yaşadık. Biz arkadaşımız havalimanında çalıştığı için pasaport kontrolünden falan geçtik. İşte valizlerimizi falan zaten check-inlerimizi falan o yapmıştı. Bu şekilde hallettik. Ama rehberimizle hani orada çok iyi bir iletişim kuramadı ilk başta. Ondan sonra ilk başta Sırbistan'a gittik. Sırbistan'da, bu arada Sırbistan'ın yemekleri, yani akşam yemeği. Zaten öğlen gibi vardık oraya. Sonra üzerimizi giyindik. Bavullarımızı oraya bıraktık. Bu arada orada işlemleriniz rehberinizle, yani ne yapacağınızı o karar veriyor. Mesela bizden bir sonraki gruba bunu yaptırmamıştı. Yani o birazcık rehberle alakalı bir durum. Ama Sırbistan'ın arkadaşlar suyu dahi içilmiyor. Biz Sırbistan'da çok kalamadık. Bir gün kaldık. Çok da gezemedik. Yani Sırbistan çok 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 kötüydü diyemem. Ama bence kötüydü. Yani 5 ülke arasından. Onun haricinde Arnavutluk'ta Türk yemeklerine ait yemekler yiyebildik. Makedonya'da öyleydi. Arkadaşlar zaten domuz etinden dolayı böyle kırmızı et çok tüketemedik. Beyaz et de hindiydi galiba. Öyle bir şey olması lazım.
Sırbistan'ın yemekleri kötüydü. Suyu dahi içilmiyordu. Yani şu bildiğimiz 0,5 milimlik sular var ya, onları 2 günde bitirdim. Yani normalde bir günde 3 litre su içen bir insan. Neyse, onu da geçtim. Arnavutluk'ta yemek yiyebildik. Oranın yemekleri gayet güzeldi. Kotor çok güzeldi. Montenegro. Yani oraya ayrıyetten gitmek istiyorum. Gerçekten aşırı güzeldi. Çok beğendik. Sadece orada kalamadık. Onun için mutsuzum. Yani turu aslında insanlar işte Montenegro'ya, Kotor'a gidebilmek için alıyorlar. Ama bir gün kalabildik biz orada. Onun dışında Makedonya güzeldi. Bu arada Makedonya'da şöyle bir şey vardı. Biz Makedonya'ya işte son 2 gün orada kaldık. İşte rehberimiz bizi oraya götürdü, birazcık orada tur yaptık. Sonra otele yerleştik. Sonra dedik serbestsiniz. Zaten son 2 gün kala gittiğimiz için bu vlogda da izlemişsinizdir zaten. Son 2 gün kala gittiğimiz için ondan sonraki gün uçağa gidecektik zaten. Ama orada onların bayramları oldukları için dükkanlar çok geç açılıyordu. Bir kola vardı böyle aradım. O kolayı mesela bulamadım. Çünkü onların bayramlarıymış ve ülkede çoğu alkol tüketilmişti. Böyle biz mesela tax free alamıyorduk. Çünkü biz Sırbistan'dan girip Makedonya'dan çıktığımız için tax free alamadığımız için alışveriş yapmamızın bir mantığı yoktu. Alışverişte de arkadaşlar bir şey çok fark etmiyordu. Mesela örneğin veriyorum, Zara'da bir pantolon beğendim. Eşofman tarzı bir şey. 920 liraya denk geliyordu. Burada zaten 1200 liraydı. Yani 300 lira falan fark oynuyordu. Bazı şeyler bizim ülkemize göre daha çok pahalıya denk geliyordu bizimle. Kalabalıktı yine. Yani biz bence güzel bir havada gittik. Çok soğuk da değildi, çok sıcak da değildi. Yani bütün tatil boyunca elbise etek giydim zaten. Şort falan giydim. Çok azıcık üşüdüm. Hatta onları giymeme rağmen hasta olmadım. Diğer arkadaşlarım hasta oldular oralarda. Yani nasıl oldu bu hala daha bilmiyorum. <laughs> Hediyelik eşya dahi alsan bir günde harcayacağım max euro 50 euro falan. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Ama yine yorumlarda sorularınız varsa onları belirtirseniz cevaplamaya çalışırım. Bu şekilde kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Geri döndük. Bu arada odamdayım. Benim odam yoktu biliyorsunuz ki. Odayı da çok size gösteremiyorum çünkü oda turu yapacağım. Şimdi de çizimime geri dönmem gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.